sıfır virgül on beşlik artış olarak yansırken Japonya Nikkei endeksinde bu sınırlı artış yüzde sıfır virgül otuz bir olarak hesaplanıyor. Günün rakamları böyleydi. Elbette bu rakamları daha önemli hale getiren tartışma içerideki dolar ve faiz tartışması. Az önce aktardığımız gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın kritik görüşmesi bugün. Bu görüşme öncesinde fiyatlara ne kadar dahil ediliyor ve bundan sonraki süreçte özellikle dolarda ne bekleniyor? X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör'le bu sorulara yanıt arayacağız. Sayın Gözgör merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülşen, sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Uzun süredir yükselen doları konuşuyoruz. Hem iç hem de dış faktörler var elbette ama içerideki e, özellikle faize dönük eleştiriler, kura dönük eleştirilerde yükselişin bir nedeni olarak görülüyor. Hem e, siz dolarda içerideki yükselişi iç ve dış olarak nelere bağlarsınız hem de bu görüşmenin Merkez Bankası Başkanı ile Erdoğan'ın görüşmesinin verebileceği olası sinyaller piyasada nasıl fiyatlanır?
Evet, dediğiniz gibi dolar, Türk lirası dolar karşısında Ocak ayından ya da yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde on üçe yakın değer kaybetti ve bu değer kaybının sebeplerine baktığımızda sizin de söylediğiniz gibi hem içerideki hem dışarıdaki gelişmeler, ağırlıklı olarak dışarıdaki gelişmeler liranın değer kaybetmesine neden oldu. Ancak biz diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine baktığımızda son iki ay içerisinde birazcık daha olumsuz ayrılıklı, özellikle kırılgan beşli ülke ekonomiler arasında Brezilya rallinden sonra en çok değer kaybeden para birimi haline gelmiştik. Bunun sebebi biraz da sizin ifade ettiğiniz gibi yurt içinde yaşanan gelişmeler ve politik riskin biraz daha artmış olmasıydı ve faiz eleştirileri de bunda etkiliydi. Bugün hem bu hafta hem de bir sonraki hafta yine dolar için önemli. Bu hafta da bugün özellikle önemli çünkü bizim de belirttiğimiz ve bizim de beklediğimiz gibi piyasalar şu an e, Cumhurbaşkanı ile Sayın Erdem Başçı'nın görüşmesine odaklanmış durumda. Buradan gelebilecek mesajlar önemli. Çünkü bir sonraki hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı var. Eğer burada para politikası toplantısında faiz oranının sabit bırakılacağı yönünde bazı mesajlar gelirse ya da en azından şu anki faiz oranının korunması gerektiği yönünde mesajlar gelebilirse bu lira için olumlu olabilir. Özellikle bir miktar gevşeme görebiliriz ve bir sonraki haftada para, para politikası toplantısında faiz oranının sabit bırakılmasıyla birlikte liranın özellikle iki altmış seviyenin altına geldiğini, gelebileceğini söyleyebiliriz. Ama şuna dikkat etmekte fayda var. Yurt içindeki gelişmeler evet biraz olumlu yansıyabilir ama yine hala da yurt dışındaki gelişmeler dikkatli izlenmesi gerekiyor. Çünkü doların şu an global olarak hemen hemen her parite karşısında, her para birim karşısında ciddi anlamda değer kazanmaya devam ediyor. Geri çekilmeler olsa bile bir sonraki hafta e, Salı günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı, bir sonraki günde Fed'in toplantısı var. Burada da bu toplantıda faiz arttırıma yönelik daha net sinyaller verebileceği konuşuluyor.
Evet.
O yüzden geri çekilmeler olsa bile sanki bir sonraki hafta Fed'in yapacağı adımlar yine doların yönünde belirleyici olacak gibi gözüküyor. Ancak şu an tüm dikkatler bugünkü yapılacak görüşmeye çevrilmiş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz. X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör size değerli katkılarınız için. Yükselen doları, Merkez Bankası ve Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesinin detaylarını ekranlarınıza getirdik. Programımızın geri kalan süresinde günün bir diğer önemli başlığıyla